Bak.
Evet, Rainbow karşıya geçmeye çalışıyor çünkü efso bir mama yaptım onlara. Gördüğünüz gibi salak gibi.
Akrobasi yapıyor.
Halbuki şurada bir delik açtım onlara. Bakalım bunu keşfedebilecek mi?
Aha, keşfetti galiba. Yo, etmedi. <laughs> Bu tünekten tüneğe atlayamıyor bile. Düştüğü için böyle akrobatik hareketler yapıyor Rainbow, biliyor musun? Onu fark ettin mi?
Ha.
<laughs> Atlarken düşüyor çünkü denge kuramıyor.
<laughs> Ya bu küçük de değil halbuki.
Bak bak. Bak, gördün mü?
Normalde yavru kuşlar bunu yaparmış.
Bakar mısın bak hareketlere bak. Cicikuş hiç böyle yapmamıştı küçükken. Rainbow yapıyor hep.
Bu biraz salak galiba.
Ya bu böyle <laughs> hallere bak. <laughs> Ya sarı kafam benim ya. Tipe bak. Aşağıda Rainbow. Aşağıda. Delik aşağıda. İn.
Sarı kafaya. Şunu bu da havuç yiyor kemire kemire. Kemirdek.
Bak şurada aşağıda. İn aşağı. Aşağı in aşağı. Geçecek yer şurada. Rainbow. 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 Aşağı in. Aşağı in. Yatayda geçmeye çalışıyor bak, farkında mısın? <laughs> Kafasını oradan soksa sanki geçecek.
Ama şurada onlara yaptığım <laughs> geçiş var kocaman. Kuş beyinli boşuna demiyorlarmış.
Aha aha, fark etti.
Heh.
Heh, vurdu.
Heh.
Aferin.
Tam laf sokarken geçti vallahi.
Bravo.
Nasıl fark etti acaba?
Gördü. Hep yukarılara bakıyordu çünkü.
Bakayım en çok hangisini yiyor. Bu yumurta seviyor. Yumurtacı bu.
Kabuk da mı koydu?
Hı hı.
Kabuk da mineral için.
Cicikuş yumurtayı çok sevmiyor. Biraz böyle havuç, brokoli falan seviyor. Sebzeci.
Havuç kızgınlığı arttırıyor. Bir de hani şimdi bu tüy dökme döneminde ya. Biraz da seçiyor olabilir hangisi hoşuna gidiyorsa.
Bak marulu da cicikuş seviyor. Rainbow hiç marul yemiyor. Sevmiyor.
Brokoli de çok seviyor cicikuş bak.
Vejetaryen olabilir mi cicikuş?
Valla şaka maka Rainbow iktidarıyla geçiriyor yavaştan.
Cici kuşu. Cicikuş. Cicikuş.
Cicirik. Tatlı cicirik. Niye misin de o?
Cici kuş. Hadi bizim kahvaltımız hazır.
Parmaklıklar ardında. Taş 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 taş.